Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Windows on bir işletim sisteminde bilgisayarınız açıldığında otomatik olarak uygulama açmak, dosya açmak, klasör açmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bilgisayarımız açıldığında arka planda ya da karşımıza otomatik olarak bazı uygulamalar açılıyor. Fakat bu uygulamaları biz seçemiyoruz. Kendi istediğimiz uygulama ya da herhangi bir dosyanın, web sitenin açılmasını istiyorsanız bu videoda yapacaklarımı uygulamanız gerekiyor. İlk olarak aşağıdaki arama çubuğuna çalıştır yazacağız. Daha sonrasında Enter tuşuna bastık. Aç diyor. Buraya shell iki nokta üst üste startup yazmamız gerekiyor. Tamam diyoruz. Burada karşımıza boş bir klasör açıldı. Başlangıç klasörü, bu klasörün içerisine attığımız her uygulama biz bilgisayarı açtığımızda otomatik olarak açılacak. İlk olarak buraya ne ekleyebilirsiniz? Örneğin sürekli olarak bir Excel dosyasında çalışıyorsunuzdur. Bu Excel dosyasını buraya attığınızda az önce oluşturmuş olduğum Excel dosyası direkt olarak açılacaktır. Daha sonrasında direkt olarak bir sayfanın, bir web sitenin açılmasını istiyorsanız şu şekilde Google Chrome'u açtım. YouTube kısa yolumu masa üstüne sürükledim. Bunu buraya sürüklediğimizde ben bilgisayarımı açtığımda direkt olarak şu şekilde YouTube sayfam karşıma çıkacak arkadaşlar. Bunun gibi uygulama da olabilir, herhangi bir oyun olabilir. Bilgisayarınız açıldığında otomatik olarak direkt açılsın istediğiniz uygulamaları, dosyaları bu klasörün içerisine sürükleyebilirsiniz. Windows on birde açılışa uygulama, dosya ekleme bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.